Efendim şimdi İmplant dedikleri şey hocam Öbürsü değil mi? İmplant deniyor ya hı hı. Dinleyicimizin anlatmaya çalıştığı oydu Yani vida, önce kemiğe vida yapıyorlar e o, Sonra onun üzerine diş yapıyorlar Taktik gerekir onunla Efendim ee, Dinleyicimiz ilk olarak Edebel dedi, sizden yeni duydum dedi İşte kurbanlarımız dedi, Hilal'i görüp Efendim, Hilal'i görmek de ee, vaktin geldiğini. Bu sadece kurban için değil, bütün ibadetler için bu ibadetdir. Haccında vakti var, orucunda vakti var, namazında vakti var, kurbanında vakti var. Bunlar ibadettir. Rabbimiz bunları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla vakitlerini keskin, net bir şekilde bildirmiş. Allah'a Teala'ya iman eden bir kimse, Efendim şöyle yapsak olur mu? Sorusunu hatırına getirmemesi gerekir. Ha diyeceksin ki efendim uzun uzun düşündünüz. Ee, şimdi orada düşünmemizin sebebi hani bilmiyordur. Öyle sorabilir. Onu mahsur olmaz. Ama kitaptan okuduktan öğrendikten sonra yani evet Allah-u Teala böyle emretmiş, Peygamber böyle bildirmiş ama ben şöyle yapsam daha iyi olur falan filan gibi. Bu şekilde böyle yapacak olursa, bu düpedüz Allah-u Teala'nın emrine muhalefettir. Peygamber Efendimiz'e muhalefettir. Ve e, küfre götüren bir bidattır. Ben daha iyi biliyorum diyorsun yani. Tabii ben daha iyi biliyorum diyorsun. Çünkü onun en canlı misali iblistir. allah Teala'nın emrine muhalefet etti ve tepedaklok oldu gitti. Dolayısıyla, biz mesela naklederken, mesela Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde böyle problem yoktu. Niye? E çünkü zaten kadınlar vardı. Ve bu konuyla, yıldızlarla, astronomiyle ilgilenen, ayın, güneşin hareketlerini takip eden, bizzat gözleyen alimler vardı. Kadı Efendi bulunduğu bölgede, yani ihtimal ettiği kimseler tarafından helal gözetleniyordu, ilan ediyordu. Muvakkitler vardı. Tabii muvakkitler vardı. ...yani nenem bile aynı şekilde pratik kazanmıştı ya... ...okuyup yazması yok kadının ya... ...Hilal'i gördüğü zaman bu bir günlük... ...bu iki günlük... ...nereden biliyorum öyle oğlum derdi... <laughs> böyle, öyle. Ya, ...zaten allah Teala'nın işlerinde şey yok... Muğlaklık yok ki Yok yani. ki... ...vakitlerde de öyle insan bazen anlayamıyor... ...niye böyle bir şey soruluyor diye... Yani ...her, her şey net... Tabii. ...net yani saati belli, dakikası belli yani... Tabii. ...hala bunun üzerinde... ...hatta e, mesela bir ara sormuşlardı... ...şimdi pek sorun olmuyor da falan... ...işte e, dijital... E, telefon saat neyse hesap makinesi çoğaldı ya şimdi. Efendim diyor işte benim e, saatim falan. Arkadaş saatini değil. Allah yarattıklarına itimat edeceksin. E, mesela kitaplarda anlatılıyor. Benim e, annemde... annemde annem de anneannem de. Yani okuyup yazmalar yoktu. Ama ya bugünkü e, efendim hani Diyanet'in var ya işte namaz vakitleri hesaplaması falan işte gittik de efendim İsviçre'de baktık da bilmem neydi falan da Feşmekan'da falan atıp tutturuyorlar diye. Ya. ya onlardan daha çok bilgiye sahiptiler. Niye? Çünkü görerek yetiştiler. Görerek işte allah Teala kol saatine bak veyahut da cep saatine bak yahut da aynı şekilde ne bileyim ben şeye e elektronik saate bak diye emretmemiş. Güneşe bak demiş. Ya seher vaktini biliyorlardı. Allah Teala öyle yaratmış ki ben köy çocuğuyum. E, şimdi şehirlere şey yapınca horozu morozu falan bilmez. Sadece Can Yüce Gönül'e konusu horoz eti onu bilir. Bir de bir resimlerini görür. Horoz e, hadi şerif bile var. Sövmeyin horoza diye. Allah Teala öyle yaratmış ki mesela babaannemlerden biz duyardık. İlk horoz öttü derlerdi. Şafak yaklaşıyor demektir o. Sabah namazı yediyor demektir seher vakti yani girmiş yavaş yavaş aynı şekilde e, imsa doğru ha, doğru gidiyor sabah namazı vakti girecek e, tarlaya giderdik şöyle bakardı öyle vakti girdi bakardı ikinci girdi akşam e, biz sonra mesela kitaplarda okuyunca bana çok onları anlamak rahat oldu Tebedi'de falan yaşıyor. Sebebine gelince biz nada zamanı, ondan sonra orak pişme zamanı falan dağda yatardık. Dağda yatardık. Mustafa Bey mesela kitaplarda buyuruyor ki, e, akşama mahsus şafak vakti. Şafak iki yerde kullanılmış. Bir sabah bir de akşam için kullanılıyor. Sabah şafak vakti önce zifiri karanlıktır. Şafakla beraber önündeki ağacı, gölgeleri görürsün. Akşam da o şafak kaybolduktan sonra hakikaten zifiri karanlık şey yapıyor. Bir metre ilerideki çalıyı devasa bir varlık zannediyorsun. Ama o şafak vaktinde daha ta uzaktaki dağların bile su görüyorsun. Bir müddet sonra o su hepsi kayboluyor. E sonra kitaplarda e, bunları okuyunca ah dedim, ben bunu gözlemle, gözlemlemiştim. Gözümle görmüştüm. Yani allah Teala çıplak gözle namaz vakitlerini ondan sonra orucun başlayış vaktini bitiş vaktini çıplak gözle halledersin bunu. Evet peki çıplak gözle haccın vaktini tabii ileri gözleyerek onun da vaktini tespit edersin. Değil mi? Evet. Kurbanın da çıplak gözle hilali takip ederse da vaktini tespit edersin. Saate takvime ihtiyaç yok. Saat demediği de salih kimselerin hazırladığı takvimlere itibar edilir buyuruyor. Salih kimselerin. Mesela Türkiye takvimi beş vakit namazını kılar ve namaz vaktinin gerçekten girip girmediğini çok iyi araştıran bir ekip tarafından hazırlanıyor. E öyle bir namaz, dertleri var. Yani. öyle bir dertleri var. Bu dertle dertliler. E, dolayısıyla hani namaz vakitlerinde ona bakıyoruz ekipmana bakıyoruz. Ama hiç olması bile arada bir de güneşe bak ya. Değil mi? Arada bir de güneşe bak. Ve arada bir de hilale bak. Şimdi biz kurban bayramında e, takvimlerdeki ki Türkiye takvimi sari kimseler tarafından hazırlandığı halde Türkiye takviminde yazıyor. Diyor ki kurban bayramının birinci günü falan diye yazıyor. Hani bir tane dinleyicimizin birisi sormuştu ya. E, Türkiye takvimi böyle hilali gözetlenerek mi hepsi hazırlanıyor? Ha? Şeyden, Muharrem ayından başlıyoruz biz. <laughs> Uzay gemisini çıkıyoruz. <laughs> Ay görüyoruz yazıyor. yok böyle bir şey. Hesapla bu. Sa Saadet-i Ebediye kitabında Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hali. O hesap yanlış değil. Ama İslamiyet, şeriat diyor ki hilali gör, oruca başla. hilali gör, bayram et. Onun için Hilal'i gözetiyoruz. Mesela daha önce Osmanlı döneminde kadılar olduğu için Hilal'i aynı şekilde gözetettiği için onlar ilan ediyordu. Efendim o zaman telefon yok. Ya her bölgede vardı kadı tamam mı? Tabii <laughs> İstanbul'daki, İzmit'teki neyse kadı efendim gözetiyor. Ha görüldü mü görüldü bitti. Oruca başlayın bayram edin diyordu. Ben yani, annem de mi uyursun? Bir gün dedi öğleye yakın haber geldi dedi Konya'dan Köyler Bugün aynı şekilde bayram diye dedi. Oruçları bıraktık dedi bayram ettik dedi. <laughs> bir de insanların eskiden mesela hicri takvimi biliyormuş. Şimdi siz e, kafanızı kaldırıp havaya, aya baktığınız zaman diyorsunuz ki mesela bildiğiniz için işte bu e, Rebul Ahir ayının atıyorum işte onu üstünde mi yazıyor bunu nereden bildin diyebilirler yani. Değil mi? Yani ilk günden itibaren takip edersen tak takip edersen hangi ekimden sonra kasımın geldiğini bilirsen tabii <laughs> yani rebuyla evvelden sonra ahirin geldiğini bilirsen tabi Mesela lazım. Mesela bunu biliyorlarmış. Takip biliyorlar. ediyormuş. Şimdi e, zayıf da olsa hani telafisi mümkün değilse zayıf da olsa hani e, bilinmediği zamanlarda bu dinleyicimiz aynı şekilde ben bilemiyordum dedi. Yeni öğrendim falan. Bundan sonra dikkat etmesi gerekir. Gerçi öğrenip de bu sefer de hanım öğrendi ve iş yaptığı için herkes öyle yapıyor canım yani beni ilgilendirir falan filan diyor. Herkes öyle yapıyor. Ha Herkes cehenneme gidiyor. Ben de cehenneme gideyim. Allah-u Teala selamet versin. Yapacak herhangi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ee, bir kavle göre zayıf da olsa böyle durumlarda araştırma şey imkanı yoksa yaptıkları ibadetin sahih olduğuna dair zayıf da olsa bir kabir var. Ama işin doğrusu öbür türlü. İşin doğrusu öbür türlü. Efendim ee, Necimiz e, ikinci olarak e, işte siz onu anladınız ya implant mı diyorlardı, ne derlerdi ve o kapatıyor. Kapattığı için de mutlaka şey olması gerekir. E, taklit etmesi gerekir. E, efendim peki Şafii mezhebin taklit mi o? Şafii mezhebinde kuşun dağısını çıksın yıkamak farz değil ki. Farz değil. Malik de farz değil. Ama Hanefi'de ve Hanbeli'de farz. Dolayısıyla Hanefi mezhebinde olan bir Müslüman, Hanbeli mezhebinde olan bir Müslüman dişini doldurduğu zaman, kaplama yaptırdığı zaman, implant yaptırdığı zaman veyahut da e, dişinde bazen bir şey oluyor, orasını çekiyor, orayı yapıştırma yapıyor. Orayı kapatıyor. Böyle bir durum olduğu zaman e, hangisini öğrenmesi kolaysa mesela Maliki mezhebi Hanefi mezhebine yakın e, yakın olduğu için koşul abdest ve namazda Maliki mezhebin tak diyecek. Mezhep değiştirmeyecek. Hanefi'den çıkmıyor zaten. Hanbeli mezhebindeki de Şafii mezhebi Hanbeli mezhebine biraz daha yakın. Hanbeli mezhebindeki de Şafii mezhebini taklit edebilir, edebilir. Peki Maliki de taklit edebilir mi? Edebilir. Hanefi mezhebinde orada Şafii taklit edebilir mi? Edebilir. Onda problem söz konusu değil. Niçin? Gusül olmayınca abdest ve namaz olmaz. Çünkü Hanefi mezhebinde ve Hanbeli mezhebinde gusül abdestinde ağzın içerisini yıkamak farz. Bir ibadette farz yerine gelmediyse o ibadet yapılmamış olur. Yani gusül yok. Kusur olmayınca abdest olmaz, namaz da olmaz. Onu kurtarmak için mutlaka taklit etmek gerekiyor. Şimdi e, şöyle bir bilgi hatırlıyorum. Diyelim ki eskiden yapılıyordu artık şimdi yapılmıyor. Altın diş yapılıyordu ya. Hmm. Altından diş yaptırıyor adam. Onunla e, vefat etse bu kişi, onunla e, gömülmesi veya defnedilmesi uygun değil değil mi? Değil. İmplantları sökemezsin. İmplantlarda da bunu e, soracaktım. Hmm. Yani. Onu sökemezsin. Çünkü vidalanmıştır almıştır ve ancak e, ne olur hani benim ağzımda da var e, mütahrik e, yani girip çıkan e, ne onlar Tatl Tatma. Şey. E, onlar çıkartılır e, ziynetle, e şey yapılmadığı için hani diyelim ki öyle bir şey ki adam öyle bir şey yapması mümkün değil e, cenazeyi de eziyet etmenin bir alemi yok yani o zaman Hı? cenazeyi de bir, eziyet etmenin bir alemi söz konusu değil mesela. Onlar altın değil zaten. Hı -hı. Çivili e, tabutla. Hatta çinko tabutla. Bunlar gö gömmek uygun değil. Çivisi tabut, nemli toprak veya kaynağı yerler varsa bu çivisiz tabuttan murat tahtaların birbirlerine geçmesi için ağaç çivi kullanıyor. Yani birbirlerini o şekilde geçiriyor. Meyit onun içine konuyor. Geçmeli. E, geçmeli. E, kabre indiriliyor kabri indiriliyor ve o şekilde bırakılıyor. Yani bir yerde hani sarpmayı tahtayla kapatıyoruz ya he, meyit de tahtanın üstünde kalıyor. E, çünkü e, kitaplarda buyuruyor ki nemli topraksa meyitin cesedinin geç çürümesi evladır. Nem vücuda temas ettiği an çürümesini hızlandırır, kolaylaştırır deniyor. Hani mesela Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi kaygan oluyor. Nemli oluyor. Nemli oluyor. Ha böyle yerlerde şey olabiliyor söyleyiver tabutlu. Çivis tabutta çivis. gömülebiliyor. Ama öbür tabut ah, uygun değil. O zinettir deniyor. Şeyde bundan 2-3 sene önce senelerde çabuk geçiyor. iki sene, üç sene bilemiyorum da. Bu Görnant dedikleri yerler var ya. Grönant. Ha dedikleri yerler. Artık orada buz dağları da var falan. Kuzey yarım. Direni, yani orada yer kalmamış cesetleri gömecek. Cesetler çürümüyormuş. Donuyor çünkü. <gülüyor> Donuyor. <laughs> Öylece kalıyor. <gülüyor> <gülüyor> yani. yani ölmeyin der gibi bir şey ediyorlar. Ölecek. Yani koyacak yer bulamıyorlar. Koyacak yer bulamıyorlar. Ama Cenab-ı bize öyle bir coğrafya ihsan etmiş ki ceset çürüyor. Onun üstüne bir başka stefn edilebiliyor mu? Edilebiliyor. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Dinleyici bizim yayından önce aramıştı da bir sorusu var. Önemli onun açısından. Ee, 40-50 yaşları arasında bir çift eee düşünün yani karı koca soruyu soran e, erkek eşi işte sosyal medya falan filan derken birine takılmış zina etmiş e, bunu da itiraf etmiş sonra bu da onu boşamaya kalkıyor kadın çok pişman olduğunu söylüyor e, ben ettim sen etme diyor çocukları da var e, dinen diyor ben bunu diyor bir kereye mahsus affetsem e, hani işte kitaplarda falan da yazıyor ya deyus mu olurum ben diyor Buna göz yummuş mu olurum diyor. Hem benim İslam soru geldi. Bunu herkesin ünlüm etmeni söylemenin de bir alemi yok. Özel olarak aynı şekilde. Ee, cevap da verildi kendisine. Bu nikahına bir zarar vermez. Erkek de zina ise, kadın da zina ise... Nikah bozulmaz. Nikah bozulmaz. Ha büyük günah evleri yapmış oldu elbette. Şimdi kitapları okumuş olsa böyle bir soru da sormaz. Deyus diye kime denir? Karısı kızı onunla bununla yatıyor. Bu da ses çıkarmıyor. Böylelerine deyus denir. Ama kadın zina etmiş. Aklı başına girmiş. Tövbe etmiş. Affederek evliliğine devam, et, e, devam etmesine izin vermek. Deyus'la bir alakası yok. Merhamet etmiş olur. Ha, o zaman dikkat edin. Nitekim öyle bir günah işleyip de... tövbeden? E, Hatta derecesi yükselen, evliya olan bile var. Evliya olan bile var. E, dolayısıyla hani hanımı da pişmansa, gerçekten samimi ise çocukları da varsa evliliklerine devam ettirebilirler. Nikahlarda bir zararı Ama her ikisi de tövbe ifade edip tecdi iman, nikah yapmaları iyi olur. Yani onun dışında onun dışında e, şimdi Anadolu'da bir tabir kullanılır da alışmış kudurmuştan bedeldir. E, gayrimeşru, yani zina nefsin hoşuna gider. Nefsi oradan vurur. Yani, günahı işler, yani sonra pişman olur. Ama sonra gene nefsi oradan vurur, yani Allah gene işler. işler. Böyle bir durum söz konusuysa, ha, yok, onu, o kapıyı kapatmalı. Yani yok öyle değil. Bir hata neticesinde zuhur ettiyse, tamam. Şimdi, Esas benim anlatmak istediğim böyle konularda. Biz yıllardır anlatıyoruz. Allah Teala yarattığını en iyi bilendir. Çünkü o yarattı. Kadın kullarını da, erkek kullarını da o yarattı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de açık net bir şekilde kadın kullarının sadece 18 erkekle görüşebileceğini bildiriyor. Erkek kullarının da 18 kadınla görüşebileceğini bildiriyor. Ve kadın kullarının da mahremsiz olarak sefere çıkmamalarını buyuruyor. E şimdi din yok. Din olmadığı için ben giderim, ben yaparım, ben şöyle ederim. Ben, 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 hep ben türküsü. Ondan sonra da ya bir otel odasında ya sevgilisinin odasında ya bilmem nerede bıçaklanmış, gebertilmiş olarak görülüyor. Daha dün haberlerde vardı. Yok efendim şeydi, e, neydi mücevher, cimiymiş neymiş falan filan. E, sevgilisi İsviçre'liymiş falan yani dinle minle falan alakası yok. Efendim işte gemiden attı mı atıldı mı Altladı mı düştü mü düşmedi mi falan Deyip duruyorlar falan 70 yaşında bir kadın bile Bir de 70 yaşında bir kadın Şimdi e, Seninle sevgili olan adamı Acaba niye olmuştur diye bir düşün yani Değil mi? <laughs> yani. Hiç e, Şimdi e, Takip ettiği yol Berbat bir yol Yani Orası felaket bir yol Birbirlerini kandırmak nefsini isteklenen sonra hemen çok nefis ayınca günahı ben bana Türkiye yetmiş karıya bakacağım diye şu şey oldu ittireyim ben gideyim ayı şekilde. daha kaza süsü, kaza süsü veririm kaza süsü veririm efendim modern bir adam Avrupalı İsviçre'li hem de, değil mi Avurbalı. ya Allah'a iman etmekten sonra Avrupa'lı olsa, Amerikalı olsa, efendim Türkiye'de bilmem kaç üniversite Türk olsa, Kürt olsa ne olur? İmanı yoksa Hepsi aynı şekilde katlardır, zalimdir, haindir, merhametsiz, şefkatsizdir. Evet. Sen gayrimeşru yaşayacaksın. bunu bir karşılığı olmayacak. E, neydi? Su testi su yolunda mı kırılır? Evet. Su testi su yolunda kırılır. E, dolayısıyla, dolayısıyla Allah-u Teala men ettiği, haram ettiği fiilleri sen meşru kabul edersen, e, şimdi bir de mesela tiktok, efendim diyor bana diyor işte müstehcen şeyler yazıyor. Ne yazacaktı peki? Hatırıma ne geliyor, Öldü gitti Süleyman Demirel'e işte bir dışarıdan başbakan ne gelmiş efendim diyorlar hani elini sıktınız. Neresini sıkacaktım ya bir <laughs> <laughs> Daha önce elini elini bile sıkmam demiştin de, <laughs> de sıktınız demiştin. <laughs> <laughs> evveliyatı öyle. Evveliyatı öyleydi neyse. Şimdi sen Allah-u Teala'nın yasak ettiği her fiili işliyorsun. Sonra bana bela gelmesin. Olur mu ne şey ya? Herkes Hani Mevlana Hazretleri hep anlatıyoruz ya Harmış Hazretleri akın, nereden geliyorsun diyor işte ben diyor ahiretten geliyorum nereye gitti cehenneme diyor. Niçin diyor ateş almaya gittim diyor. E diyor ateş yok elini vermediler mi? Bana dediler ki herkes ateşini dünyadan kendi getirir. Daha dünyada görüyoruz ya. Daha dünyada görüyoruz. Efendim işte fiziğine güveniyor bilmem nesine güveniyor falan fi falan feçmeken ama netice itibariyle e sonra belalar gelmeye başlayınca böyle polis neredeydi, jandarma neredeydi, halk neredeydi adalet neredeydi falan. İyi arkadaşım sen başkasının hakkına girerken başkasını zıvanadan çıkartırken başkasını tahrik ederken e bunlar hak hukuk değil miydi? Efendim benim hakkım ha sen git bir tek başına ince git Afrika'da bir bulabilirsen tek cumhuriyet kur orada ne halt edersen et değil mi? yapabilirsin. E burası e, belli bir şekilde insanların beraber yaşadığı bir yerdir. Hepimizin misin e, hürriyeti başkasının hürriyetiyle sınırlıdır. Ben istediğimi yapamam. Sen de yapamazsın kusura bakma. Efendim yaparım. Yaparsan bu bıçağı yersin. Tabancayı yersin. O kadar yani. Başka bir şey de yok. Dün vardı haberlerde. Kırnayı <laughs> çekmiş araba şey yapıyor. Kaza yapıyor. Arabasını dövüyor. Ahmak çok böyle. Ahmak çok böyle maalesef. Allah Allah. E, Türkiye'de çoğalıyor. Evet işte. Bir tane televizyon programından da e, birisi bir parça göndermiş de onu izledim. E, Programa düşmüşler. Yani bu öğleden sonra yayınlanan programlar var ya onlardan birisi. E, kadın diyor ki karşı karşıya oturtmuşlar bunları. Kadın diyor ki ben diyor sosyal medya üzerinden diyor adamın bunun diyor fotoğrafı diyor bir fotoğraf paylaşmış diyor bu benim diye diyor. Çok yakışıklıydı diyor. Bir gittim yanına diyor bu çıktı diyor. <gülüyor> <gülüyor> Karşıma diyor. <laughs> <laughs> Sonuçta da iyi bir soru sordu yani. Yakışıklı olsa olunca da hemen gitmek mi lazım falan diyecek adamı. Tamam mı? Yani sen işte öyle sosyal medya üzerinden tanırsan ahlak mahlak olmazsa. Tabii yani böyle. tabii. allah Teala hidayet nasip etsin Allah anlayış versin ya. Sosyal medya ayarını bozdu millet. Kadınların üzerinde. Ve e, bu zaman da işte Enver hep buyuruyordu. Yani e, herkesin kendine, çoluğuna, çocuğuna baba olma zamanı. Evet. Ateş çemberinden geçiyorsun. Ateş çemberinden. Efendim ee, birinci bölümdeki ilk dinleyicimizin bir sual daha vardı. Vitir namazında da hangilerini okuyabilirim sureler? Bütün hepsini okuyabiliriz. Yukarıda şu, mesela. El hakümü teke biliyorsun. El hakümü teke vel asil inna atayna. Birinci rekatta el hakümü teke. rekatta vel asil. Üçüncü rekatta inna atayna. Veya birinci rekatta vel asil. ikinci rekatta inna atayna. Üçüncü rekatta ihlas okuyabilirsin. Birinci rekatta el tere. ikinci rekatta lilafi. Üçüncü rekatta tebbet okuyabilirsin. Veya ihlas okuyabilirsin. Ee, birinci rekatta Eray Tellesi, ikinci ve üçüncü rekatta kunem, fırak, kunem okuyabilirsin. Veya birinci rekatta Eray Tellesi, ikinci rekatta İnna Atayna, üçüncü rekatta Ahad okuyabilirsin. Yani onu ayrıca böyle bir şablon yok. Yani bitirdiğini o Yani bunlar hepsi okunur. Efendim ben Elemle Şah'ı biliyorum. Birinci rekatta Elemle Şah, ikinci rekatta İnna Ezele, üçüncü rekatta Velasık okunur mu? Okunur. Bir mahsul söz konusu değil efendim. Efendim e, gelelim e, son dinleyicimiz son. Ben dedi geçmişte bir doğru yapmıştım fakat dedi o zaman dedi e, gusül var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Efendim gusül abdesti olsa da olmasa da yani ona bir şey yok. Yani muayyen haldeki ve cünüp haldeki kadın ve erkek gidip dişinde doldurtabilir. Gusül abdesti var ki maniki o kadar yani. Taklit etmediyse. Efendim işte abdesti miydim değil mi? Onun bir şey yok ya. Ya mescid gibi değildir o piyasadaki hoca görünenlerin söyledikleriyle itibar etmemeli. Cenabetten kurtulmuyorsun. Taklit etmediği müddetçe cenabetten kurtulmuyorsun. Efendim bu bir alakası yok diyenlere itibar etme. Bunlar din hırsızı. Dini bilmeyenler. Saadeti ebedi kitabının kusur bahsinde uzun uzun anlatılmış. Orası okunursa mesele daha da iyi anlaşılır. Efendim gelelim. E, dinleyicimiz e, nazar diyen kimsenin de günahı olur mu? sualini öyle anladık. Değil mi? Ee, şimdi hem nazar haktır. Gözden çıkan bir şuadır. Eğer bir kimse tecrübesiyle kendi nazarın değdiğini görürse onun için bir şeye bakarken maşallah demeli. Ama şöyle derse ki benim nazarım geçiyor ona bakayım da onu tepe takla getireyim elbette günaha girer. E, ee, Cenab-ı Hak onu da aynı şekilde onu yaratmıştı onu kötüye kullanıyor ama nazar değdiğini biliyorsa yani bir şeye bakarken hadis-i bildiriliyor. Buyuruyor ki e, yani bir şeye bakma, bakarken hemen maşallah deyin. Çünkü o maşallah deyince Allah'ın dilemesiyle deyince gözden çıkan o şua kaç frekansa çıkıyorsa o maşallahın yayınlamış olduğu frekans onu durduruyor. Nasıl bir şeyse ne, ne çıkıyorsa onu bilmiyoruz. Yani gözden çıkan şuayı o maşallah ifadesindeki eee, mayit alan mı de, frekans mı de, ne dersen de. E, o onu aynı şekilde nötr hale getiriyor. E, peki bunu bildiği halde bunu yapmazsa, ha ben bir bakayım işte onun çanağını çömleğini mi ya da onu tepe getireyim diye kötüye kullanıyor isen, elbette ki vebali vardır. Bu sadece onda değil ki. Allah Teala güzel bir ses vermiş. Ama haram şeylerde kullanıyorsan vebali var. Göz, haram şeylere bakıyorsun vebali var. Kulak, haram şeylere kullanıyorsan vebali var. Dil. Gıybet ediyorsun, dedikodu ediyorsun, suizan ediyorsun, ona buna hakaret diyorsun. Hesabı var, hesabı var. Yani bütün organlar böyle. Bütün organlar böyle. allah Teala hepimizin Allah işini artırsın. Ve ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında bildirdiği şekilde hareket etmemize nasip ve miyesel eylesin inşallah. Görünmese bile çok, çok hakkında çok konuşulan birine de nazar diye. Bu Bey yapılan e, işe de bakıldığı zaman nazar değdiği kitaplarda yazılı. İhtiyatlı davranmak iyi olur. Peki çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz. <laughs>